İki, üç.
Danilo!
Umur abi sen ne yapıyorsun burada?
Yavrum ben artık burada yaşıyorum.
Ah, manyak mısın ya? Ciddi misin?
Evet.
Allah Allah, her yerde seni görüyorum.
Ya. Dani sana bir şey soracağım.
Buyurun abi.
Çorabın kirlendiğinde ne yaparsın?
Şirapı kirlendi mi?
Evet.
Şey ben kirleti sepeti koyuyorum abi.
Nasıl yani?
Ne demek nasıl abi abi?
Nereye atıyorsun?
İşte o sepeti, kirli sepeti var abi ya. O şey yuvarlak sepeti. Orada koyuyorum ben.
Oğlum sen kaç yıldır Türkiye'de yaşıyorsun?
Üç abi.
Olmamışsın sen daha, olmamışsın.
<laughs> Sen manyak mısın? Kafa yedi bugün abi.
Dani çıkar bakayım çorabını.
Aa, ciddi misin abi?
Yavrum çıkar çorabını.
Oh işte.
Kokla şimdi.
Ya sen kafa yedi bugün abi ya.
Çocuğum kokla.
Tabii tabii estağfurullah ya. İşte.
Derin derin içine çek.
Yok abi ya. <laughs> Ne diyorsun sen ya?
Çek sen derin derin içine.
Allah Allah ya var ya. Umur amca bak ha. E işte.
Hah, şimdi anladın mı kirli olup olmadığını?
Yok abi ben anlamadım. Ne demek istiyorsun sen ya? Bugün şey kafa yedi acaba.
Yavrum Türkiye'de usul böyledir. Biz çorabın kirli olup olmadığını koklayarak anlarız.
Ya bırak ya abi ya. <laughs> Sen var ya.
Yok yavrum adettendir, racondandır, ritüelimiz budur.
Abi o zaman ben tekrar İtalya girmek istiyorum abi.
Git ulan, tulum peyniri gibi kokuyor.
Lan ya.